Ha?
Otur.
Raju, şimdi senin zayıf yönlerini güce dönüştüreceğim. Merak etme. Raju, yaramazlık yapma.
Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Başım. <laughs> Başım, başım. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Başım. Başım.
Bu aslında bir feryat değil. Bir zil sesi. Evet, zil. Yani bu oyunun başlangıcında çalan zil. Hani oyunu başlatan zil sesi. Madhu bugüne kadar pek bir böbürlendi. Şimdi bakalım ne yapacak? Bakalım o deli Raju'yu nasıl kontrol edecek göreceğiz.
Göreceğiz.
Başım ağrıyor. Başım. Başım ağrıyor.
Raju neyin var?
Başım ağrıyor.
Ne oldu sana? Ne oldu?
Başım.
Raju ne oldu?
Başım. Başım ağrıyor.
Raju! Raju!
Ah!
Ah.
Raju, Raju, ne oldu diyorum.
Ah. Başım ağrıyor, başım, başım.
Raju, ne oldu sana?
Başım çok ağrıyor.
Ne oldu?
Başım ağrıyor.
Ama neyin var senin?
Başım, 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 başım ağrıyor.
Ne oldu Raju? Raju! Raju!
Başım, başım.
Raju!
Ah, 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 başım.
Raju bana bak.
Ah, ah, ah. Başım ağrıyor, başım.
Raju!
Başım ağrıyor.
Raju! Raju sakin ol.
Hayır, hayır.
Raju ne yapıyorsun? Raju hayır! Raju!
Başım ağrıyor. Ah, ah.
Raju çekil oradan!
Ah, ah.
Raju! Raju! Raju çekil dedim! Uzak dur!
Ah, ah, başım çok ağrıyor.
Efendim?
Ah, başım ağrıyor. Başım. Başım ağrıyor. Başım.
Ne oldu? Saat daha 12 bile olmadı. Neden suratın asık senin?
Baya bay. Raju aniden tuhaf davranmaya başladı. Ben ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Lütfen yardım et.
Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Başım. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Başım ağrıyor. Ah, ah, başım ağrıyor. Başım. Başım ağrıyor.
Yüzme havuzunda bana Raju karşına çıkacak diye meydan okuyordun. Ne oldu? Şimdi karşımda işte böyle duruyorsun. Ne oldu?
Başım ağrıyor. Başım. Başım.
Galiba aynayı kırdı. İnşallah kırık camlarla boğazını kesmez.
Raju'ya yardım edeceğini düşünerek hata ettim. Benim kimseye ihtiyacım yok. Bunu da ben kendim hallederim. Raju'yu kontrol edeceğim. Ne olursa olsun bunu yapacağım.
Ah, başım ağrıyor. Başım, başım, başım ağrıyor.
Madu, bir çocuğu kontrol edebilirsin. Ama bir canavarı kontrol edemezsin.
Canavar?
Canavarlar aslında kontrol edilemez. Eğer biri karşısına çıkarsa ya onu öldürür ya da onun tarafından öldürülürsün.
Ama Raju'ya ne oldu?
Madu, sakın unutma. Raju'nun hayatı şu anda Bay Kapur'un elleri arasında. Onu o halde kurtaramazsın. Bu yüzden burada kalmalısın, değil mi?
Başım ağrıyor, başım.
Ama benim Raju'ma ne oldu?
Başım ağrıyor.
Bugün bu ilacı Raju'ya vermedim.
Başım, başım ağrıyor. Başım ağrıyor, başım. Başım, başım ağrıyor.
Bu ilacı bugün Raju'ya vermeyi unuttum. Bu yüzden işte bu durumda. İşte bu yüzden insandan canavara dönüştü. Dinle. Eğer bu ilacı hemen almazsa canavarlıktan ölü bir bedene dönüşecek.
Ah, başım ağrıyor. Başım, başım, başım ağrıyor.
Bugün kocama meydan okumuştun Madhu. Şimdi sen ve Raju cehenneme gidin. Kocama meydan okumadan önce sahip olduğun her şeyi onun verdiğini nasıl unutabilirsin? Kalacak bir ev, yiyecekler.
Ona saygı duyman gerek. Ama sen ona dik dik bakıyorsun. Şimdi ona yalvar ki Raju'nun hayatını bağışlasın. Çünkü şimdi bu ilacı almazsa yukarıdaki ölü verecek. Yani oyun burada bitecek.
Başım ağrıyor, başım. Başım ağrıyor.
Güvenlik!
Başım ağrıyor. Başım. Başım ağrıyor. Başım. Başım. Başım ağrıyor.
Eğer egonu yenmeye karar verip bana yalvarıp af dilersen ilacı almana izin vereceğim. Hayır mı? Peki. Bak, Raju ile benim çok zamanımız yok.